Sevgili gençler ve sevgili Y K S, T Y T, A Y T öğrencilerim. Bugünlerde tabii hazırlık döneminde bir aylık süreci geride bıraktık. Öğrencilerimizden şunu soranlar çok oluyor. Hocam ben yetmiş, seksen, doksan, yüz nete çıkabilir miyim? Tıp kazanabilir miyim? yüzde beşlik, onluk dilime girebilir miyim diye sorular geliyor. Ben de bütün tecrübemle sizlere bugün bunun formülünü vereceğim. Evet, isteyene yirmi net, isteyene otuz net. Evet, bunun bir formülü var. Hem de çok kolay bir formülü. Fakat öğrenciler tarafından uygulanmadığı için başarı gelmiyor. Evet, bunu ben size şimdi açıklıyorum. Evet arkadaşım, bekle. Şimdi söylüyorum, dikkat et. Nedir biliyor musunuz arkadaşım? Çok çalışmak. Bu kadar. Evet, bu kadar.